Hayda tekrar aynı yerdesin. Bu hoşuma gitmedi. Getireyim aleti sana. Günah neyse lazım. Çünkü bu tekrarı çok gördüm. Çünkü yorumlarımda örümcek ağından bahsettim. Ve like like aldım. Böyle sonunu bulursun. Çek çek. Böyle başka yerdenmiş gibi çek. Değişik sesler. Bir tane de karşıma dikmiş. Kaçabildi o. Hiç tesadüf değil. Bakın göstereceğim. Bakın. Bunlar köpek için örümcek ağı gibi bağlantılı. Epey bunu beğendiler. Hiç tesadüf değil. Büyücülük bu. İşte bu sinek böcek büyücüleriyle yirmi beş senedir mücadele ediyoruz. Tahminen vefat eden babam da. Her söylediğim doğrudur videolarımdan. Her, her iddiamda doğru çıkıyor. Şeyi kapattım. Bunu da kapatayım. Sakin bir sabah çayını alacağız inşallah. Güzel bir manzara. Elhamdülillah. Bu vakitte o kadar çok düşen yaprak normal bir şey değil. Merdivenin önüne ve altına sümüklü böcek yerleştirmişler, izleri duruyor.
Birkaç gündür yoktu. Sezonluk. Hı hı. Geç kaldın Uğur. Oraya bir taşıt kondu, oraya kondu. Evet, Uğur, o gittikten sonra hastaneye gitti hamile. Oraya kondu. Aha. Yetişti. İyi renk almış bu plajlarda köpeğiyle güneşleniyor. Sahne aynı. Aynen, sonrası turnike, sonrası park, sonrası merdivenden aşağı. Şaşmaz. Çayı bitirdim. Aynen, sonrası park, sonrası apartmanımız önüne biraz sidik. Sonra işimiz bitmiştir. Biraz daha belki oyun parkının etrafına böyle gelip saldıran çocuklar yetiştirilecek. Beyin kontrol. Hmm. Dünkü gibi, evvelsi günkü gibi altı kişi olacaklar, yedincileri köpek. Onlara ödül veren. Burada o yaşta çocuklara gazeteye sarılı bira şişesi verdiğini gördüm burada. Balkonu bitirdim, girdim. Sonra bir şey unutmuştum, çıktım. Aa, burada bekliyor. Görmedi beni bile, sırtı dönük. Gitti. Ancak ya apartman girişine ya balkona kadar gidebilirdi. Geldi. O kadar zaman geçti. Elinde gazeteye sarılı bira kutusu. Bu kutulardan Evet, yetiştin mi kedicik, iç oradan, iç iç iç. O ağaç kökten çürüyecektir. Ondan fazla büyümez. Zaten gövdesi deforme olmaya başlamış. Arkadaş arabanın üstünü örtmeye geldi. Bu da aynı zamanda geldi. E, kalkacağını umut etti. İlla ki buraya konacak. Sigaram bitti. Kapatma zamanı. Hayırlı sabahlar. Sineksiz rahat bir balkon. Elhamdülillah. Film seyrettim. Sesim kesildi. Kapıyı açtım. Birkaç sinek avladım. İzleyin. Evet, karımın yanına geldiğim duyuldu. Yeni bir babası meçhul. Onun bunun çocuğu. Cüsseli, kendini bir bok sanıyor. Köpek beceren akbaba için. Kendisi de köpek becerendir. Hı hı. Elinde poşet var. Ben bok kaldıranlardanım. Tamamen yeni bir surat. Yolu buraya buldu. Bok deccali köpek beceren için parka sokmak üzere. Ve bu gücün kellesini almıyorlar. Emin olun tüm orman yangınları bunların eseri. Türkiye'deki tüm şeytanlıklar, terörizm, sabotajlar, her şey, binalara sabotajlar, hastanelere, parklara, bu piçlerin işi.
Köpek beceren bok deccali için. Evet, videoyu paylaşmaya bastık, sıra sendedir. Vikka Harlotu. Gaza getirirsin, sok Hilmi Türkmen'in hayvan gezdirmeyin dediği parka. Nöbetçi. Evet, getir apartmanımızın önüne, orada pislet. Böyle koordine bunlar. Hayır canım, panik atak olma, bu şeytanlık bitecek. Bu şeytanlığı bitireceğim ben. Bu Orhon Özdemir Özturan seri katillerin şeytanlığını bitireceğim ben. Sadece kendini gösterecekti. Psikolojik burnumu uzatır uzatmaz. Dışarıya çıktım videoyu paylaşmaya. Anında.